Doruk, sen bu son konuyu hiç anlamadın mı oğlum?
Anladım hocam. Bayağı iyi anladım hatta.
Hiç anlamaz olur mu hocam ya? Sınıfımızın süpermenidir kendisi. Her şeyi anlıyor.
E bu kağıt boş.
Boş mu?
Evet.
Olamaz hocam. Öyle bir ihtimal yok. Ben bütün soruları cevapladım.
Ben kör müyüm? Yani yalan mı söylüyorum? Yok, işte boş. Sadece isim yazıyor. Gel bak. Bu senin kağıdın değil mi?
Evet hocam, bu benim kağıdım ama ben bütün soruları cevapladım yani boş kağıt vermedim.
Ben sildim yani.
Yok hocam, siz silmediniz tabii ki ama zaten böyle ışıkta tuttuğunuz zaman da anlaşılıyor. Burada yazılanlar silinmiş. Siz değil ama bir başkası tarafından bunlar silinmiş.
Dedektiflik de var kendisinde. Onda da iyi sağ olsun.
Bir şeye de karışma be.
Hocam, ben boş kağıt vermedim.
Lafının bir değeri yok Doruk. Ben gördüğüme not vereceğim.
Hayır, hayır hocam, ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Ben bütün soruları cevapladım ve boş kağıt vermedim.
Terbiyesizlik etme Doruk. Koskoca sınıfın gözü önünde kim silecek senin kağıdını?
Hocam, yemin ederim ben boş kağıt vermedim.
Hocam Doruk yalan söylemez gerçekten.
Sen karışma kızım. Geç otur yerine Doruk.
Ne oldu yakışıklı prens ya? Sahtekarsın oğlum işte. Kabul et şunu artık.
Sen bela mısın lan bana? Ha? Bela mısın oğlum sen bana?
Ne oluyor da? Ne bu terbiyesizlik? Otur sen şuraya.
Hem sahtekar hem vahşi. Barışlardan bulaştı herhalde.
Ben şimdi sana bir bulaşacağım da dur bakalım, zamanla bekliyorum.
Hem suçlusun hem güçlüsün Doruk. Bu yaptığını aklım almıyor.
Hocam ben size diyorum ya işte. Bu herif hem vahşi hem sahtekar hem de tembel.
Oğlum ben geberteceğim diyorum seni. Anlamıyor musun sen lan? Seni geberteceğim bak. Elimde kalacaksın ha.
Tamam Doruk.
Oğlum ben anlamadım ya gerçekten. Hayır sen niye hocaya şimdi kağıdını yutturamadın diye gelip bana yumruk atıyorsun ya?
Bana kimse bir şey yutturamaz. Merak etmesin kimse.
Hocam zaten bu kesin sizi kolay lokma sandı ondan yani.
Ne yapıyorsun oğlum?
Rahatlıyorum kanka. Hem de büyük rahatlıyorum.
Bu ahlaksızlığının cezasını çekeceksin Doruk Ata. Hem sıfır alacaksın hem disipline gideceksin.
Hocam dalga mı geçiyorsunuz? Ben yanlış bir şey yapmadım. Ben boş kağıt vermedim.
Yani okuldan atılsa yeridir hocam.
Gerekirse o da olur. Kimsenin beni böyle kandırmaya çalışmasına izin vermem.
Hocam Tolga yaptı.
Ya ne saçmalıyorsun Allah aşkına ya.
Tolga mı?
Evet hocam. Son dakikalarda bir kağıt almıştı. Bir şeyler silmişti. Ben kendi kağıdı sanmıştım ama galiba Doruk'un kağıdıymış.
Hocam gerçekten saçmalıyor şu an. Hiç alakası yok konunun.
Hocam mümkün. Kesin Tolga yapmıştır böyle bir şey, evet.
Herkes de bize karşı arkadaş ya.
Ha, sen son anda buraya geldin. Kağıdını istedin. Bir şeyler sildin.
Hocam o bir şeyler dediğiniz benim yazdıklarım işte. Benim kağıdımı almış, cevaplarımı silmiş.
Yürü müdüre gidiyoruz.
Ya hocam yok öyle bir şey ya. Bu herif doğru ayarlanacağım diye yalan söylüyor. Gelmişsiniz siz de inanıyorsunuz bunlara ya.
Yürü dedim sana.
Lan seni evine alıp besleyen de kabahat. Sokaklarda yatarsın o zaman artık.
Daha önce yatmadığım yer değil.
Yatarsın yatarsın aslansın sen.
Sağ ol.
Zeka yoksun.
Doruk, senden özür dilerim. Sonra konuşacağız oğlum.
Doruk bak neyse ki çözüldü tamam.
Sen az önce yardım mı ettin bana?
Ya evet Doruk da rica ediyorum, altında hiçbir şey arama bunun yani. Çok yoruldum çünkü.
Ya yok be oğlum. Teşekkür etmek istedim sadece. Sağ ol.
Rica ederim.